Hemen birli birli bekle, birli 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 hazır. Şimdi asas tek asas tekle. Vur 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 tekle tekle asas tekle asas tekle tekle tekle. Hemen torment atacağım kafana git katip hazır. Atmadım şimdi katip tekle torlu. Katip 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 bırakma. Ölecek. Hemen koş soluna legend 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 aynı anda D B'li vur. Vur. Bunu öldürme. Bunu öldürme. Hemen birli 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 hazır. Aynı anda Malis'te vur. Tam çekildi kanka, hemen içinde kalan bekle. Priest'ler vurma. Priest'ler vurma. Koş legend hazır. Shift. Vur kanka legend'a. Vur legend'a. Vur legend'a. Kürüs D B'li vur. Tek atacaksın. Tek atacaksın. Tek atacaksın. Hemen içinde kalan birli Ramo hazır. Aynı anda vur Malis'te. Diğerleri vursun. Diğerleri vursun. Al kürü sen, ben on k alacağım. Devam et sen. Hemen Black Russ'ın hazır. Koş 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 shift. Black Russ'ına. Black Russ'ına süperle vur sen. Vur sen, vur sen, vur sen. Hemen içinde kalan birli Legend hazır. Şimdi torlu vur sen. Toplu basacağım ben. Pot bas ölme atmadım. Hemen Black Russ'ını tut solda bak. Solda solda koş.
Evet.
Koş şimdi. Malis'i tek at ona. Şimdi Malin tekini aldım. Şunu al sen. Hemen onun arkasında Ramo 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 birli Mage'in kafasına gel. Mage'in kafasına gel hazır. Şimdi D B'li kanka vur. Vur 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 vur. Tekle onu. Tekle onu. Tekle onu. Hemen birli birli çökele çekti. Ramo hazır. Şimdi git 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 Malis'e tek at tek at tek at tek at tek at tek at. Tekle onu hadi artık ya. Hemen birli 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 Black Russ'ın hazır. Şimdi tut. D B'li kanka. Bizden kimse teklemesin. D B'li toplu basacağım, pot bas ölme. Top bas ölme. Hemen tam sapsal atacağım kanka. Kafan sablı, sıkıntı yok. Durma. Hemen birli şokellayı tut. Kalkanda değil. Bekle, tekini aldım ben Mage'in. Şunu al sen. Şunu al. Hemen birli staff'a giren, staff'a giren, staff'a giren hazır. Koş şi, şi, bekle şimdi. Vur kanka vur. D B'li vur vur. Malis de var. D B Malis. Diğerleri vursun. D B Malis. Tek at. Tek at tek at. Torment atacağım tekrar hazır. Torlu kanka vur. Vur vur vur. Cephen varsa. Hemen dön içinde kalan Legend hazır. Aynı anda koş şimdi. D B'li tek at tek at tek at. D B'li tek at. Tek at. Hemen içinde kalan birli Ramo ölme. Chavez tekini attım ve pot bas. Ölmeyecek. Sıkıntı yok. Hemen arkana döneceğim. Birli Legend hazır. Koş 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 aynı anda. Shift. Malis tek at tek at tek at tek at tek at tek at. Hemen torment atacağım kafana hazır. Torlu kafanın içinden Porzu'yu tekle. Ramo geldi. Ramo'yu tekle. Fark etmez. Birli katibi tut. Koş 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 koş. Birli katip hazır. Shift. Vur kanka Malis tek at tek at. Kürüstü Malis tek at. Hemen arkana döneceğim. Black Russ'ın hazır. Şimdi kürüstü D B'li vur. Tek at tek at tek at tek at tek at. Legend'a koş ondan sonra Legend'a koş koş hazır. Atmadım. Hemen şökelleye koşacaksın ortada bak. Vurma diyorum kanka sen. Devam et. Birliğe birliğe hazır. Şimdi Malis'ti kanka. Tek at. Hemen açıldığı gibi şökelleyi tut hazır hazır. Şimdi süperli tek at tek at tek at tek at süperli. Toru da var. Süper torlu vur. Vur lan öldü. Hemen dön D B D B D B D B D B D B D B D B D B D B D B D. Bak kaldırdığı gibi tut bir daha hazır. Şimdi D B'li kanka tek at tek at tek at tek at tek at tek at D B Malis tek at tek at tek at kanka. Torment atacağım tekrar hemen birli bile şey katı bu hazır. Koş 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 koş. Koş torlu vur. Torlu vur. Vur torlu sen ona devam et. Hemen içine gelen birli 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 Ramo Malis'te. Kaldıracağım ben seni kanka, kaldırdım. Toplu basacağım. <laughs> Basmadım. Şimdi bastım topluyu kanka. Hemen birliği tut Legend hazır. Şimdi D B'li tek at tek at tek at tek at tek at D B Malis tek D B Malis vur sen vur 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 vur. Torment atacağım kafasına hazır ol. Torment atacağım kafasına gel. Divalinin kafasına gel. Toruzu hazır. Şimdi torlu içinde poruzuyu tekle. Poruzuyu tekle tekle poruzuyu. Tekle. Bizden kimse deklenmesin bak. Arkana dön hemen birlediğim hazır. D B'le dön tek at dön tek at dön tek at dön tek at D B Malis. Kürüstü Malis tekrar vur. Ölecek vur. Hemen sapsat atacağım. Kafan sablı kanka. Kimse ölmesin. Poruzuyu tut bir daha solda hazır. Koş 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 torlu vur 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 torlu vur. Tek attım ben araya atmadım. Şimdi attım tekini kanka. Kürünü al sen. Kürünü al ölmeyecek. Hemen arkasına dön birledim hazır. Legendary durmaz. Şimdi Malis tek at tek at tek at. Hemen Ramo'yu tut ortada. Ramo'yu tut ortada. Koş koş koş.
Evet.
Şimdi Atmadım şimdi attım. Kürüsü D B'li vur tek attım. Tek atacağım tek atacağım tek atacağım. Sonra tek attım ölme. Pot bas. Pot bas sıkıntı yok. Sapsat atacağım kafan sablı kanka durma. Hemen porzuyu tut porzuyu tut en dışarıda hazır. Şimdi Malis tek at koş Malis tek tek at tek yiyecek tek yiyecek tek yiyecek. Sonra tek attım ben kanka ölme. Sapsat atacağım kafana. Bekle körüm ben de. Hemen arkana döneceksin en solda bekle bırak onu en sağda Legend hazır. Şimdi D B'li vur tek at mage'e gidiyorlar. Eserman'ı tekini aldım kürünü al. Tamam sıkıntı yok. Sapsat atacağım. Hemen birli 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 hazır. Hazır birli şimdi. Malis tek at tek at tek at tek at. Malin tekini aldım ben. Malin tekini aldım ölmeyecek. Sıkıntı yok.
Ben kırk K oldum ya.
Toplu basacağım ben. Hemen birliği tut, birliği tut hazır. Şimdi D B'li tek at, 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 tek at,
Kör.
Ali hadi lan.
tek at, tek at, tek attım ben.
Magi'ye kür aldım. Magi'ye kür aldım.
Aldım tekini ben. Ölme pot bas. Hemen sapsat atacağım.
Bir kür daha aldım ben.
Arkası sablı kanka. Sıkıntı yok ölmeyeceksin. Hemen birliği bir, birliği katibi tut, birliği katibi tut, katibi tut.
Ben solundayım.
Hemen bileği tut, bileği tut, bileği tut, bileği tut, bileği tut, bileği tut.
Solundayım ben.
Tam katibi tut hazır. Şimdi D B'li vur tek, vur tek at, vur tek at. D B Malis'te. Hemen dön soluna birliği Ramo, Ramo hazır. Şimdi Malis'te vur, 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 vur ölmeyeceksin. Tekini aldım ben Mage. Devam et. Hemen birli birli Legend hazır. Şimdi süperle aynı anda vur. Tek at, tek at, tek at, tek at, tek at, tek at. Devam et. Hemen içte kalan birli Porzu hazır. Malis'te vur. Vur sen vur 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 vur. Malis'te vur. Vur kanka vur. Ölecek lan vur. Hemen koş arkana birli katı hazır. Şimdi D B'li. Tek at tek at tek at tek at. Kürüsü tekrar atacağım ona. Şökelleye koş kalkansız hazır. Dön tek at torlu. Torlu torlu torlu. Şökelle şökelle şökelle. Şökelle kalkan takamadı hala. Malis'te vur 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 vur. Vur ölecek lan. Blink attığı yere koş. Blink attığı yere bunu tek attım ölme. Pot bas. Devam et sen blink attığı yerde. Hemen birlik katibe döneceksin hazır. Şimdi aynı anda vur D B'li. Vur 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 vur. Vur D B'li ölecek vur. Hemen solda bilek rasını tut. Şimdi atmadım şimdi. Malis tek at tek at tek at tek at tek at tek at. Tek at. Koş şimdi solda birli porzuyu porzu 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 hazır. Şimdi git torlu kanka. Tek at tek at tek at tek at.
Bizim deme geldiler bak.
Hemen birli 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 hazır. Şimdi dikkat et Mazisi vur. Tek at tek at tek at. Hemen solda birlediğim Legend hazır. Şimdi D B'li tek at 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 tek at. Hemen bilek rasını tut içinde bilek rasını tut içinde kafan hazır. Tor tek at tek at toplu basın ben ölmüyor pot bas. Devam et hemen koş porzu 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 hazır. Şimdi aynı anda vur. Malis tek at tek at tek at. Hemen arkana döneceğim. Birli birli bilek rasını hazır. Şimdi D B L tek at tek at tek at tek at. Boba tek attım. Hemen arkana döneceğim. Katı en sağda koş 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 şimdi. Vur Malis'te vur Malis'te vur Malis'te vur Malis'te vur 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 vur. Hemen Legend'ı tut Legend'ı tut koş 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 şimdi. Vur süper atmadım şimdi süperle tek at Kürüstü süperle vur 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 tekrar atacağım devam et sen bırak Hemen birli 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 birli.
Yeter, yeter. Kurban olayım. Bak her şey yaparım yeter.